Bugün sizin dininizi tamamladım. Dininizi kemale erdirdim. Din olarak size İslam'ı seçtim. Ve İslam'dan da razı oldum. İnne dîne indallâhil İslam. Çünkü Allah'ın katında bir tane din var. Geçerli olan, kabul edilecek tek bir din var. O da İslam dinidir. Olur ki birileri İslam'dan başka bir din arayışına girer. İslam'dan başka bir din ile Allah'a kulluk etmeye kalkar. وَمَنْ يَبْتَغِي غَيْرَ الْإِسْلَامَ دِينًا فَلَنْ يُقْبَلَ مِنْهُ وَهُوَ فِي الْآخِرَةِ مِنَ الْخَاسِرِينَ. Kim İslam'dan başka bir din ararsa o din ondan kabul edilmeyecek. Yani kim demokrasi, laiklik, kemalizm, apoizm, sosyalizm, komünizm, batıl olan, beşer olan, temelinde hevanın ve aklın olduğu sistemlerin arayışına girerse, dünyada bunlarla yaşarsa Allah bunu onlardan kabul etmeyecek. Ve huve fil ahireti minel hasirin. Ve onlar ahirette hüsrana uğrayanlardan olacaktır diyor Allah Subhanahu ve Teala.